Gününüz hayırlı bereketli olsun kıymetli dostlar. Ne diyelim, epeyden beri bir araya gelemedik. Sizlerden sabahın erken vakti güzel bir şey var, hayvan var. Onu bir paylaşayım dedim. Şimdi Türkiye'nin gerçekten ihtiyaç duymuş olduğu en önemli şeylerden birisi üretim. Üretimle ilgili de elimizdeki yerli hayvanlarla çıkan buzağların farkını göstermek istedim. Bu erkek buzağımız yaklaşık 4 aylık. 4 ay önce doğum yapmıştı. Annesinden doğum yaptıktan sonra hiç süt sağ olmadığından dolayı annesinden neredeyse aynı büyüklüğe ulaşmış durumda. Türkiye'de üretim yapacak insanlarımızın özellikle hibrit melezlemesi dediğimiz bu melezlemeyi muhakkak ama muhakkak yapması ve bunda da başarılı olması önemli. Çünkü Türkiye'nin buzağa ihtiyacı var, buzağı açığı var ve bunu ancak da üretim metoduyla karşılayabilirsiniz, üretimle yapabilirsiniz. Hiç ummadığınız hayvan, ummadığınız derecede kaliteli bir dönüşüm yapıp güzel buzağlar dünyaya getirebiliyorlar. Ve bu buzağlar sizin Türkiye'deki en önemli bana göre silahımız. Çünkü senede 1 milyona yakın canlı hayvan ithalatı yapıyoruz. Buzağı fiyatları iyi fiyatlar. Bu iyi fiyatları özellikle küçük yerli hayvanlardan üretim yapabilirsek çok hoş olacak. O zaman sıkıntı kalmayacak. Bu hayvanlar yavaş yavaş çoğaldıkça, üretim oldukça, bu memlekette üretim kabiliyetimiz arttıkça önemli yollar kat edeceğiz. Bununla ilgili de en önemli modelimiz, en önemli çalışmamız hibrit azmanlığı. Hibrit azmanlığını muhakkak ama muhakkak düşünmemiz, ortaya koymamız ve neticeleri görmemiz gerekiyor. O sebepten dolayı özellikle bizim yerli hayvanlarımıza da melezleme çalışmalarımız yol kat etmesi ve bu yolda da insanların o farkı görmesi gerekiyor. O sebepten dolayı paylaşayım dedim. Gününüz hayır ve bereketli olsun. Kazancınız helalinden olsun. Türkiye ve Müslüman devletler önümüzdeki günlerde de hayvan ithalatı bakımından bağımlı olacak, dışarı bağımlı olacak ihtiyacımız var. Geçen Mersin Taşucu'nda hayvanları taşıyan araçlardan biraz sohbet ettim. Abi dedim, yani ithalat olmadığı gün ne yapıyorsunuz? Şey durmuyor diyor ki, yani ithalat durmuyor diyor ki ne?
Hızlı bir şekilde Türkiye olmazsa Irak'a, İran'a, Azerbaycan'a canlı hayvan taşıyoruz diyorlar. Hiç şey yok diyorlar. Yani durmak, soluk almak yok. Devamlı bu bölgelere hayvan taşıyoruz. Bizim ne yapıp yapıp uygun maliyetlerle bu buzağları üretmemiz ve ürettiğimiz bu buzağların da o hibrit azmanından yararlanmamız lazım. Burada da karşımıza çıkacak en önemli şey bizim anne sütünü sağmadan onu yetiştirmemiz, onu ulaştırmamız. Burada da bizim yerli hayvanlarımızı çok rahat kullanabiliriz. Burada damızlık materyal olarak kullanacağımız bu hayvanların genetik yapı itibariyle çevreye dayanıklılık var. Başka hiçbir özellikleri yok. Bunlardan limuzin ve Angus'ta herhangi bir problem yaşamıyorsunuz. Hatta bazı Belçika mavileri dahi işi şekli farklılaştırıyor. Burada doğan buzağlarımız da var. Onları da göstereyim. Özellikle yem maliyetleri uygun olan, belli oranda meraya bağlı olan bölgelerde bu buzağları üretme imkanımız olacaktır. Özellikle basit maliyetlerle, çok basit ahırlarla bu işleri yapma imkanımız var. O sebepten dolayı gayret sarf eden, bu işte de emek sarf edeyim, para sarf edeyim, para kazanayım diyeceğiniz insanlar şey yapabilirsiniz. Adını sen getir. Uğraşıp bu yollara tevessül edebilirsiniz. Bakın bu hayvanımız da yerli, yakında doğum yapacak. Burası bizim doğum padoğumuz. İşte küçük hayvanlarımız. Bunlar biraz ne tohum atmışız bilemiyorum ama sanki biraz Belçika mavisine benziyor gibi geliyor. Şu ilerideki simental. Bu iki tane de buzağı aldık. Şu annenin altına attık. Piyasadan attık. Anne fazla sütleri emsin diye o şekilde bir yol izliyoruz. Bu üretim mantığının artması Türkiye'nin elini güçlendirecektir. Özellikle doğudan gelen etçi hayvanlar da diğer buzağları da emziriyorlar. O da enteresan oluyor. Yani hayvan çok merhametli oluyor. O hayvanı tespit edebilirseniz, başka buzağınız olursa onları verirseniz onlar da emziriyor. Türkiye'de şu anda damızın önü belli oranda açık, kaliteli hayvan yapılır, yetiştirilirse o da para kazanır durumda. Hepinize Allah'a ısmarladık diyorum. Gününüz hayırlı bereketli olsun. Kazancınız helalinden olsun inşallah.